Bir gün her şey bir anda yok olursa?
Bir baba çocuklarını sofraya çağırır. Masada ekmek, zeytin, su. Hayatın en sade ama en değerli nimetleri. Tam oturacaklar ki bir anda elektrikler kesilir. Ev karanlığa gömülür. Su akmaz, fırın çalışmaz, soba sönüverir. Çocukların gözlerinde panik, yüzlerinde korku. Baba sessizce bir mum yakar. Mumun ışığında sofraya sadece ekmek bırakır ve der ki: "İşte evlatlarım, şükretmediğimiz nimetler yok olunca böyle kaybolur. Biz onları her gün görüp sıradan sandık ama aslında her lokma bir hazineydi." Çocuklar önce şaşırır, sonra gözleri dolar. Karanlık mutfakta titreyen ellerini açıp dua ederler. Allah'ım, bizi nimetlerini unutanlardan eyleme. O an ev sessizleşir. Karanlığın ortasında küçücük bir mum kalplerine koskoca bir ders olur. Az sonra ışıklar geri gelir, su akar, ocak yeniden yanar. Ama artık o sofradaki ekmek, o bardaktaki su öncekinden çok daha kıymetlidir. Baba derin bir nefes alır, sözü şöyle bitirir. Unutmayın evlatlarım. Şükür nimeti çoğaltır, nankörlükse bereketi alır götürür. Ve bilin ki şükür sadece dilde değildir. Kalpte, davranışta ve her lokmada kendini gösterir. Asıl zenginlik sofranın büyüklüğü değil, kalbin şükürle dolu olmasıdır.